Gece saat yirmi üç civarı rahmetli Muhsin Başkan'a bir telefon olduğunu telefondaki bayanın başkanla görüşmek istediği iletildi. Rahmetli derhal bağlayın dedi. Telefon bağlandı. Rahmetli bir taraftan konuşuyor, bir taraftan da elinde kalem önündeki kağıda not alıyor idi. Ancak telefonla konuşurken rahmetlinin moralinin bozulduğunu sessiz sessiz ağladığını gördük. Biz rahmetliyi ağlarken hiç görmemiştik. Şaşa kaldık. Ortalık bir anda sessizliğe büründü. Pür dikkat rahmetliyi izliyoruz. Konuşma bitti. Bir iki dakika sonra rahmetli kendini toparladı. Bana dönerek Orhan Bey param kalmamış. Maaş alana kadar bana otuz bin lira o günkü rakam paradan sıfır atılmamıştı. Borç verir misin? Maaş alınca veririm dedi. Ben de başkanım ne demek borç? Kurban olsun otuz bin buyurun dedim. Yok Orhan Bey hemen alamam. Önce maaş alınca bu parayı benden isteyeceğinize kati bir söz vermelisiniz dedi. Ben de söz başkanım hatırlatırım dedikten sonra parayı aldı. Daha önce not aldığı kağıttaki adresi çağırdığı şoföre verdi ve adresi ayrıca tarif etti. Bu parayı al, acilen bu parayla odun kömür alın, bu adrese yetiştirin. Açık yer yoktu deyip gelmeyin. Mutlaka kömür odun satan bir yerin sahibini bulun, selamımı söyleyerek gerekirse evinden alarak iş yerine açtırın. Ayrıca sabahleyin bana tekrar hatırlatın. Yeniden bir şeyler gönderelim dedi. Daha sonra kendine gelince kimdi başkanım o telefon dediğimizde şöyle dedi. Şehit bir ülküdaşımızın annesi, oğlum, oğlum Muhsin, evde odun kömür bitti, üşüyoruz dedi. Oraya gönderiyoruz derken gene gözyaşlarını akıtmaya devam etti. Profesör Doktor Orhan Kavuncu'nun anlatımından.